Telefon geliyor bir yerden. Dur, Ceren arıyor. Şey te- e, senin duaların kabul oldu atam. Ablan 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 iyi oldu. Biliyor musun? Geleceğiz annem, çıkacağız Allah'ın izniyle. Ha? Yok şimdi bugün alma artık, geç oldu. Ben şimdi Şule öğretmenle de konuştum. Allah'ım o da iyi ki var yani. O kadar moral verdi ki bana. Tabii tabii Ceren'de kalırız. Siz yarın gelirsiniz. Ben öğretmenle konuştum. Kutlama yaparsınız diyor canımın içi ya. Ha, yarın gelirsin artık, artık ne yapalım? Kutlama yapacağız, biz seviniriz yani. Tamam. Tamam, hayır hayır gelmeyin artık bu saatte. Gecenin bir yarısı nereye geleceksiniz? Tamam, soyun soyun giyin sen hadi. Bakın rahatınıza, mutlu mutlu bir gün geçirin. Ah canım benim, sizi çok seviyorum. Hadi Allah'ım şükürler olsun bugünlere. Tamam çekeceğim, şu an bile video çekiyorum. <laughs> Ada telefonunu bana verdi. Benimkiyle çekti. Tamam canım, hadi Allah'ım size şükürler olsun. Yani Allah'ım sana şükürler olsun, bizi birbirimize bağışladı. Çok şükür ya Rabbim sana. Tamam hadi canım, görüşürüz. Hadi bay bay. Evet yani Allah'ın izniyle öyle, tabii ki de öyle. Yayma testi de zaten o zaten normal çıkmış. O yüzden seviniyoruz ya, evet. Tabii yayma da çık normal çıkmış, öteki de normal çıkmış. Bu çok nadir görülen bir şey dedi. Evet, piyango bana ona vurdu. Şey zaten dün dedim ki Ada dedim ana, böyle dedim nadir şeyler beni bulur zaten dedim. Bak gene bugün aynı şeyi yaşadım. Allah. Evet ivik, ivik dedin. İvik çıktı başımıza. Dedin vallahi dedin. Dedin dedin, hatırlıyorum dedin. Of, vallahi çok yoruldum. Mutsuzluktan çok yoruldum şu an. İnan böyle bittim. Yani çok çok mutluyum ama yani o kadar korktum, o kadar içimde kötü şeyler yaşadım ki sana anlatamam. Ben bugün cehennemi yaşadım ya. Cehennemi yaşadım yani bugün. Uf, Allah'ım sana şükürler olsun. Çok şükür. Çektiğim yani bilmiyorum o koridorları çok zordu yani. Tamam. Tamam. Hadi hoşça kal. Hadi bay bay. Tamam siz de hadi Allah. He? Tabii ki vereceğim, haber veririm, merak etme. Tamam hadi hoşça kal, bay bay. <laughs> Video çek diyordu. Of.
Ay çok zor bir gündü yani, inanamıyorum yani. Nasıl bir şey yaşadık biz? Çok korktum yani, çok korktum. Efendim. Çok şükür. Tamam canım, hadi öpüyorum. Hadi Allah'a emanet olun. Hadi yavruma iyi bak. <laughs> Hadi görüşürüz.
Tamam.
Anlatırım sana, dur. Ee, işte kolum çok ağrıdı şu an. Ya biz bugün o kadar zor bir şey yaşadık ki yani anlatamam. Yani bu gerçekten bilmiyorum hani bir nazar mı, bir ne bu ya? Neydi bugün yaşadığımız? Yani hatıra kalsın. Normalde aslında ben istemedim çekmek ama e, çekmeyecektik de. Sonra dedim ki yani tamam dedim, Kaan çek hadi dua alalım yani, dualar alalım. Yok telefonlar konuşturmayacak. Herkes arıyor şimdi. Bak Kaan paylaştı. YouTube'dan işte YouTube'dan takipçilerimiz arıyor. Ya bugün biz şeye gittik. Ee, biz öylesine gittik. Kan testine gittik. Bayındır Devlet.
Ya öylesine değil, benim işte demirim falan düşük çıktı.
Ee, sen anlat annem.
İşte B on ikim falan vardı. Onun için hap kullanıyordum. üç ayda bir normalde kontrole gitmem gerekiyordu. Uzun zamandır gitmemiştik. Bugün gidelim dedik işte. Ondan sonra tahliller falan çıktı. Bu işte neydi o?
Trombositler
Trombositler çok aşırı düşük çıktı. Ee, yani çıkmış.
çıkmış daha doğrusu, beni beni şey aradı.
O dışarıda oturan şey hemşire.
Ha, hemşire hanım aradı. Dedi ki Gizem Hanım dedi, e, te, son, tahlil sonuçlarınız çıktı. Hemen dedi acilen buraya gelmeniz gerekiyor. Doktor hanım öyle söyledi. Ay öyle deyince benim elim ayağım birbirine git, gitti, karıştı böyle. Ne olduğumu şaşırdım yani. Hatta biz beraber gelecektik yani babanla falan. Ondan sonra Atay'ı da alıp okuldan hani dedik ki bir yer varmış, oraya bakmaya gidelim, öyle düşünmüştük. Ondan sonra işte e, arayınca ben tabii hemen apar topar adayı almaya gittim ama nasıl gittim bilmiyorum yani. Ben böyle yani çok kötüyüm yani, tansiyonum falan herhalde yerlerdeydi bence. E, aldım hemen adayı, hastaneye gittik. Ondan sonra hemen aldılar zaten bizi ve oradaki çocuk doktoru da yani müthiş bir hanımefendi. Gerçekten çok iyi bir doktor. Ee, dedi ki e, dedi ki böyle böyle dedi yani trombositler çok düşük çıkmış şu anda, yani herhangi bir kanama olsa durmaz yani, çok ciddi böyle morarmaları falan hani kanamaları var mı? Hayır dedik, yok yani öyle bir şey. Ondan sonra orasına burasına tekrar baktı, dedi ki ben dedi sizi dedi Behçet Uz'a ya da başka bir yere göndereceğim dedi. Çünkü dedi burada dedi makine dedi yanlış saymış olabilir dedi.
Sevk etmemiz gerekiyor falan dedi. E, araç yoksa ambulansla falan gideceğiz.
Ya ambulansa gönderecek, o kadar ciddi durum yani hani. Ben dedim yok aracımız var dedim yani ambulansımız, ambulansa gerek yok sağ olun hocam dedim. Ondan sonra tamam o zaman dedi, hiç dedi vakit kaybetmeyin hemen yürüyün dedi, yola çıkın dedi.
Ama dedi şöyle bir şey de olabilir dedi. Bazen dedi trombositler dedi gereğinden dedi büyük oluyor dedi kan hücreleri dedi. Bunu dedi büyük oluyor böyle dev hücreler oluyor dedi. O dev hücreleri dedi makine görmeyebiliyor dedi. Böyle bir şey de olabilir dedi. Hemen aklınıza kötü şeyler gelmesin dedi. Ondan sonra inşallah öyledir dedi. Hani e, bir bakılsın dedi falan işte. Sonra biz işte hemen Behçet Uz'a gidecektik. Benim kız kardeşim şeyde çalışıyor. Ege Üniversitesi'nde çalışıyor. Çocuk bölümünde, çocuk acil bölümünde. E, gene, genetik bölümünde çok pardon. E, dedim Ceren böyle böyle. Ondan sonra biz ne yapalım? Abla dedi hemen buraya gel. Biz ben dedi burada dedi yardımcı olurum. Gitmeyin dedi oralara dedi. Şimdi perişan olursunuz dedi. Ondan sonra hemen sağ olsun Allah bin kere razı olsun kız kardeşimden hemen ilgilendiler. Yani böyle pervane oldu buradaki kim varsa yani Allah hepsinden bin kere razı olsun. Hemen sonuçları şey yaptılar işte. Ee, tekrardan sonuçları beklerken işte odasına gittik Ceren'in işte kız kardeşimin. Baktık işte bu sefer on iki çıktı yani bir saat falan ama bekledik böyle saat saat kaçtı? üçtü geldiğimizde üç kırk, üç kırk sekiz, beş, dört kırk sekiz falan yani o kadar çok bekledik ki böyle yani ben o çektiğim acıyı anlatamam yani böyle hani aklınıza her şey geliyor.
Beş, hayır, beş, beşi bu. Beşe yakın.
Ondan sonra tekrardan sonuçlar çıktı işte. Bağ dedi abla da çıkmış sonuçlar da baktı bu sefer on iki trombosit. Allah'ım ben onu görünce zaten böyle bak böyle dünya başıma yıkıldı. Dedim ki tamam ya bitti dedim yani çocuğum dedim ne olacak yani ne çıkacak bunun sonucunda yani zaten aklıma hep en kötüsü yani her zaman öyle gelir. Her zaman insanın elinde olan bir şey değil. Ya o koridorlarda yürürken of bilmiyorum yani Allah'ım sen bir daha yaşatma. Allah'tan her zaman şöyle dua ederim. Allah'ım ben hiçbir şeyde gözüm yok. Sadece ya Rabbim evlatlarımın sağlığı, sıhhati yerinde olsun. Başka dünyadan hiçbir isteğim yok. Gerçekten yani. Tek istediğim şey Allah'ım evlatlarımdan sınama yani. Yani o koridorlar bana bilmiyorum ya. Bir daha o anı yaşamak istiyorum. Dedim ki yani bu bir rüya olmalı ya. Ben dedim rüyadayım ve dedim uyanacağım biraz sonra yani uyanacağım. Bu dedim gerçek olamaz yani. Çok korktum. Doktor geliyor olabilir. Belki kapatmak zorunda olabilirim. Yani çok çok üzülmekten çok yorgunum şu an. Böyle kamyon çarpmış gibiyim. Of, çok zor yani. Gerçekten Allah'ım hiç kimseye yaşatmasın. Yani Ada çok metanetli zaten. Ada diyor ki hiçbir şeyim yok benim ya diyor. <laughs> Hiçbir şeyim yok.
Taş gibi.
Anne diyor benim de bir şeyim yok da taş gibiyim diyor yani diyor. Şuradan şuraya diyor koştur desen koşturacağım diyor. Hiçbir şeyim yok diyor. Evet yok yani. Çocuğun hiçbir şeyi yok. Ne bu yani anormallik? Allah'ım dediler ki ondan sonra yatışınız var yani. Ya böyle sanki hani böyle bir şey oldu. Siz yani böyle hapse kapattılar. Ve bir daha ne zaman çıkacağınız belli değil yani. Ben şu an o, o acı ve o korku içerisindeyim. Yani çocuğum ata bir yandan beni ağlayarak hani babasıyla gitti. Bizi bıraktı geride, gözleri yaşlı böyle.
Allah'ım sen yaşatma bir daha. İşte neyse çok acılı bir uzun bir saatler geçirdik yani. Ee, şimdi gözlem odasına alındık. Ondan sonra bir hemşire hanım geldi, tekrardan kan aldı. Ceren hemen baktı işte. Hemen sonuçlar çıktı. Bir çıktı ki sonuçlar, bir baktı ki iki yüz iki, tamam. Ceren şimdi şaşırdı, tamam mı böyle? Allah Allah falan dedi. Abla dedi, bu dedi sonuçlar dedi normal gelmiş dedi. Bu dedi. O arada da bize yemek almaya gittiler onlar eşiyle beraber. Abla dedi bunlar dedi normal çıkmış dedi. Bir şey yok dedi. Bu dedi hangi tüpten aldı dedi. Mavi tüpten mi dedi, mor tüpten mi dedi. Vallahi ablacığım dedim, görmedim ben hani hangisi olduğunu. Yani kendimde değilim ki zaten ben o anda. Dedim herhalde mavi tüpten aldı dedim. Ya da mavi gibi gördük dedim değil mi bir şey?
Mor, İlk mor dedik, ondan sonra mavi falan öyle bir şeyler.
Mor dedik. Ha, sonra sonuçlar dedi ki mavi tüp dedi. Allah'ım öyle deyince Ceren dedi ki bu dedi normal abla dedi, bir şey yok dedi yani dedi, endişelenecek bir şey yok, sonuçlar normal gelmiş dedi. Ondan sonra ben tabii ama nasıl biliyor musun o yani sevincimi anlatamam böyle yani çığlık atacağım mutluluktan yani.
Sonra işte yaymaya da falan bakılmış.
<laughs>
O da normal çıkmış.
Zaten en önemlisi yaymaydı. Böyle parmaktan kan alıyorlar. Bir tane cam var. Ona yayıyorlar böyle yay, şeyi, e, kanı. Orada mikroskopla bakıyorlar. Asıl orada belli olacakmış yani o sonuç. Yani velhasıl kelam e, makina görmemiş bu çocuğun trombositlerini. <laughs> Dev hücreleri varmış. Trombositlerini görmediği için de makine saymamış. Yani saymadığı için de işte e, çok acı dolu saatler yaşadık. Yani yaşadım, yaşadık, birçok insan yaşadı. Çok çok herkes ağladı yani. Atanın öğretmenine kadar bir Can hocamız öyle, müdürler, öğretmen, herkese haber verdim. Çünkü dedim yani gelemeyeceğiz biz okula ya da yatış verdiler. Geçmiyor dakikalar, geçmedi. Bugün sanki ben böyle on yıl gibi yaşadım yani. Çok şükür şu anda şimdi gene en son dedi sonuçlara bir daha bakalım. Her şey dedi normal dedi. Yayma sonucu da normal. Şu anda normal görünüyor ve nadir olan bir şey bu dedi.
<laughs>
Nadir olan bir şey nadir. Öyle yani. Onu da çekmek istedik. Durum bu tabii. Benim kızım tabii kendine tuttu değil mi? Tuttu, o bakma ya. Öyle bir, anne bir şey yok bilmem ne dedi de. Nasıl kim bilir içinde neler yaşadı. Allah'ım sana şükürler olsun. Dedim ki sonra böyle enerjiler yaptım, dualar ettim. Allah'ım dedim ne olur dedim gözünü kapa dedim adaya. Ne olur dedim bu bu dedim hastaneden gülerek oynayarak çıktığımızı nasip eyle Allah'ım dedim. Allah'ım sen yaşatma ya Rabbim. Yani hep iyilik için mücadele ediyoruz. Hep güzel şeyler olsun diye ya Rabbim Allah'ım. Sen evlatlarıma sınama ne olur.
Çok şükür, çok şükür. Biz kavuştuk. Allah'ım sana şükürler olsun. Allah'ımdan başka hiçbir şey istemem. Bir tek evlatlarım sağlıklı olsun. Hani uzun ömrüm, uzun ömürlerce benim olsunlar. Ve onlara hep annelik yapabileyim. Her zaman onların böyle yaşlanana kadar yanlarında olayım. Babaanneciğim hep şöyle derdi: Allah sıralı ölüm versin. Gerçekten öyle. Allah hiç kimsenin evladını da sınamasın. İnşallah onların e, ben böyle yaşlanana kadar onlara bakayım. Tek istediğim şey evlatlarımın hep yanında olmak. Öyle yani işte. Çok şükür. Daha ne istenir ki yani. Allah en büyük güzel ödülü verdi bize. Öyle. Senin de var mı söyleyeceğim bir şey? Ha? Gözyaşlarını zaten anlatıyor. Bugün çok korktuk. Çok korktuk anne. Çok şükür Allah'ım, çok şükür. Teşekkür ederiz herkese. Allah razı olsun. Birçok takipçime mesaj attım. Ne olur dedim, dua edin. Hani o zaman haberimiz yoktu. Birkaç böyle sevdiğim insanlar, hani çok sık görüştüğüm. Hepinizi çok seviyorum tabii ki. Onlardan da dua istedim. Sağ olsunlar, Allah razı olsun. Ee, öyle dua gönderdiler. Sağ olun. Hepinizden Allah bin kere razı olsun. Öyle işte, inşallah çıkacağız biz buradan. İnşallah bahçemizde, evimizde görüşürüz. <laughs> Bay bay. <laughs>